Ya olmuyor, ben bu işi beceremeyeceğim.
Ya Hafız niye öyle diyorsun? Niye kardeşim ya, Allah Allah? Sen mürekkep yalayıp yutmuş adamsın, konuşuyorsun ya.
Ya yazıyorum yazıyorum beğenmiyorsunuz ama.
Sen şu son yazdığını bir ver hele bana. Bu olmuş bence.
Nasıl yani?
Vallahi çok güzel olmuş.
Bakın.
Aferin kabak. Kedi olalı bir fare tuttun sonunda.
He sağ ol yenge.
He. Hadi bakalım Ramazan. Mektup tam. Şimdi de sıra bunu gidip Gülizar'a vermedi. Ee, bunu da yapsan yapsan anca sen yaparsın. Al bakalım.
Dinç Aslan çiftliğinden haczedilenler de varmış. Serap Hanım değil mi şu? Eşyaları geri alacak herhalde.
Herkes yerini alsın lütfen. Müzayede başlıyor. İlk parça on dokuzuncu yüzyıldan kalma el oymacılığının güzel bir örneği olan İsviçre duvar saati. beş yüz liradan müzayedeyi açıyorum.
beş yüz elli.
Yedi yüz.
Serap Dinç Aslan'dan yedi yüz. Arttıran. Satıyorum. Sattım.
Kemal Şahin, haber geldi. Yarın davan görülecekmiş.
Sağ olun.
Hayırlı olsun kardeş.
Sağ olun.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol kardeşim.
Şimdiki parça zümrüt bir kolye. iki bin liradan arttırmayı açıyorum.
İki bin beş yüz.
Üç bin.
Üç binden de arttıran?
Dört bin.
Dört bin beş yüz.
Halide Hanım'dan dört bin beş yüz.
Beş bin.
Beş bin beş yüz.
On bin.
On bin beş yüz.
On bir bin.
On bir binden de arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Sat.
On beş bin.
Tekrar eder misiniz?
On beş bin dedim.
Adınız?
Ekrem Çeliker.
On beş binden de. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Affedersiniz.
Ne istiyorsunuz?
Sakıncası yoksa size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu kolye neden sizin için bu kadar mühim?
Aile yadigarı. Kuşaklardır ailemize aitti. Ama artık değil. Ya siz? Bu kolyeyle niçin bu kadar alakadarsınız?
Kaybetmenize gönlüm razı olmadı. Artık sizin.
Ama...
Yasin Ağa. Gülizar. Eşyalarımızı geri aldım. Hadi eski yerlerine yerleştirelim.
Derhal hanımım.
Gülizar, anam geldi mi?
Sabahından hastaneye gitti ya daha dönmedi.
Hiç meraklanma kardeşim. Çıkacaksın Allah'ın izniyle.
Güllü nasıl? Bu aralar gördün mü?
Vallahi çiftliğe haciz geldi diye bir şeyler duydum ama ne kadar doğru bilmem. Fabrikada da vaziyet hiç iyi değil ama. Kemal, sen çıkınca ne olacak? Yani Güllü'yle sen ne yapacaksınız? İkiniz de nikahlısınız.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.